Hepinize arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minecraft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ın ikinci bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Hemen öne geçelim. Arkadaşlar bu bölümde biraz ağaç kazıp evimizin temelini atmayı planlıyorum. Arkadaşlar bu bölümde evimizi yapacağız. Ee, bir de aşağıdan abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi fidanlarımız falanımız filanımız, şu demirleri falan koyacağım. Ölürse o elmas çıkmış lan önceki bölümde. Hiç aklımda kalmadı. Ee, o zaman arkadaşlar şimdi gidelim. Biraz ağaç toplayalım. Nereye gidebilirim? Nereye gidebilirim arkadaşlar? Ağaç getirebilmek için. Şurada bir tane orman vardı sanki. Şurada bir tane orman vardı sanki arkadaşlar.
Created with free version for non-commercial use.
Ama hatırlamıyorum. Bakacağım indi. Ay karnım da acıkıyor ama ekmeklerim var, sıkıntı yok. Hatta yiyelim arkadaşlar. Heh. Oh yedik vallahi. Arkadaşlar hemen şurada tırmanalım. Ben bir tane orman bulayım, videoya başlarım. Oha ya, çiçek ormanında böylesini görmedim. Çiçek ormanı ama ormanda ağaç yok. Bu nasıl bir şey? O kadar dağa tırmandım. Arkadaşlar oh ağaç. Sonunda. İnşallah bir şeyler vardır arkadaşlar. Ben oraya gideyim. Arkadaşlar bu gördüğünüz yer var ya. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz ağaçların hepsi gitmedi ama birazı gitti ve elime bunlar geldi ve bu eksildi ve ekmeğim de eksildi biraz. Arkadaşlar şimdi evimi nereye yapsam acaba? Aa, oyun kasıyor lan. Oyun, oyun kasıyor, bir dakika. Ben bunu hemen düzelteyim. Evet arkadaşlar düzelmiş olması lazım. Oo, bu, bu ormana böyle aşağı doğru iniyormuş ya. Güzel. Ana. Ben de gitmişim saf gibi yukarı kadar çıkmışım ya. Bu ne? He, maden. Doğru. Arkadaşlar oh köye tam köye, köye gidelim diyecektim, geldim. Şey ne diyecektim ben? Heh, evimiz için temelini taştan yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani önceki bölüm kastığımız taşlar sayesinde evimizin temelini oluşturabileceğimi düşünüyorum. Benim fırınlarım... Ay ölüyordum bak.
Created with free version for non-commercial use.
Benim fırınlarım nerede?
Fırın, fırın. Hiç bu bölümde fırın yapmadım arkadaşlar ama iki tane fırınım var. Nasıl oluyor? Çünkü burada vardılar. Şimdi arkadaşlar bunlar, ama bunlar için yakıt lazım değil mi? Aa dur lan. Dur, bana bir tane kova lazım sadece. Kova. Heh, bir dakika. Kovam yokmuş ama demirlerim var. Dem ben önceki bölüm bir tane demir ne yaptım ya? on tane demir çıkmıştı. Acaba boş verin ya. Bir şey yapmışımdır illaki. Acaba ne yaptım çok merak ediyorum. Bir yatayım arkadaşlar. Miş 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 miş. Aa, kafama meşale girdi. Aa, girmemiş. Kamera açısı öyle olmuş, tamam. Ee, şuradan lava alıyoruz arkadaşlar. Bunun altına koyuyoruz arkadaşlar. Sonra bunu da koyuyoruz arkadaşlar. Ve siz şu an burayı görüyorsunuz ya. Hop. Hop. Bala. Evet arkadaşlar. Siz buraları görmediniz ama bu pişti. Şimdi arkadaşlar bunu alıyoruz. Ne yapıyoruz? Tabii ki de buraya koyup heh, evet. Tuğla yapıyoruz. Ee, nereye evimi yapsam diye düşünmüyor değilim. Ama arkadaşlar önden önce şey yapmamız lazım arkadaşlar. Kum. Kum içinde ne yapacağız? Hemen bir tane kürek. Kapının sesi neden çıkmıyor? Ha, çıktı. İyi, kapının sesi çıkmıyor arkadaşlar. Neden? Cam yapacağız arkadaşlar. Yani evet, cam. Arkadaşlar ben buraya atlayayım.
Created with free version for non-commercial use.
Yani bunu izlemek bence çok keyifli değildir ya. Yani bu kırdığımı görmek bence keyifli değildir. O yüzden atlıyorum arkadaşlar. Yani yorumlarda atlama diyebilirsiniz. Bu ne? Ama şimdi atlamazsam da video çok uzun olacak. Yani ev yapma bölümü. Çok uzun videoları sevmezsiniz herhalde. Yani o yüzden düşünüyorum. Yani bu gördüğünüz kumlar. <laughs> Arkadaşlar bu gördüğünüz yer eridi. Hatta ve hatta arkadaşlar geldi. Burada ısındı bile. Evet arkadaşlar, kömürleri görmüş olabilirsiniz. Yetmedi bu lav. Gittim biraz kömür kazdım. Arkadaşlar şimdi her şeyimiz tamam. Arkadaşlar evimi nereye yapacağımı size göstereceğim. Bunları ısınırken ben de onu ayarladım biraz. Yani nereye yapacağım falan karar verdim. Arkadaşlar evim burada olacak. Hem manzara olur, güzel olur. Bunları burada özgürleştirelim. Bırakalım gitsinler. İncitmeye gerek yok hayvanları. Ay kıramadım ha.
Arkadaşlar hayvanları incitmeye gerek yok. Ben direkt bunları kırayım. Küçücük bir tane başlangıç evi yapacağım, yeter. Hı. Kırıl. Bütün hepsi kırıl. Biraz kameraya unuttuk ama. Böyle tam. Evet arkadaşlar böyle. Bu arada like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Gene hatırlatayım size. Yani öyle. Şimdi burayı bir şeyle kapatmamız lazım. Şunu. Heh.
Created with free version for non-commercial use.
İnşallah baltam kırılmaz. Tamam, kırılmadı. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Buraları kapatıyoruz. Sonra ay koyamadım lan. Koyamadım lan. Evet arkadaşlar böyle etrafını hemen diziyoruz. Arkadaşlar ben bunları yapayım. Bunun temelini atayım arkadaşlar. Video açarım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, şimdi evimizin direklerini dikeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ee, evet altı, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, altı herhalde. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ve buradan hemen Allah öleceğim herhalde. Yok. Bir kalbim kaldı. Arkadaşlar bir kalbim kaldı. Yardım edin. Ay. Heh, yatalım şurada. Evet arkadaşlar hemen devam edelim. Heh, sabah oldu. Artık zararlı yaratıklar bize zarar veremez. Arkadaşlar kömürleri nereden buldum diye sorarsanız şurada bir yerdeydi ya. Unuttum ben. Heh. Şu evin arkasına bakın. Şu daireyle gösteren yerin arkasında. Hmm. Evet arkadaşlar hemen devam edelim. Nerede kaldık? Heh. Evimizin direklerini diktik. Buraya bir tane çalışma masası koyalım.
Created with free version for non-commercial use.
Yok, bundan yapmak için bundan yapalım. Heh. Şuradan çekelim. Bir tane çalışma masasımızı yapalım. Bu çalışma masasımızı koyalım. Heh, buradan camları. Camları da koyalım arkadaşlar. Ama ilk önce üstünü kapatayım. Şöyle. Yaptığım ev şimdilik kaç katlı olsun? İki katlı olsun arkadaşlar. Şöyle. İnekçim çıkar mısın?
Evet. Üç. Allah. İyice boşuna gitti ya. Şimdi birazcık bunları çevirelim. Evet. Evimizin çok güzel olacak bitince arkadaşlar. Manzaralı. Mükemmel bir ev olacak. Köy manzaralı. Evet arkadaşlar. Şöyle evimizi yapalım. Sizden ne haber arkadaşlar? Şeyinizi attınız mı? Videonuzu attı. Videonuzu diyorum ya. Yorumunuzu yaptınız mı arkadaşlar? Sesim neden böyle çıkıyor diye sorarsanız. Akşam çekiyorum videoda da, o yüzden biraz uykum geliyor. Heh. Şuradan merdivenlerimizi alalım. Şuradan daha fazla çevirelim. Şuradan camlarımızı da üretelim. Ya evimiz güzel olacak gibi. Bence güzel olur arkadaşlar inşallah. Ay gitti ya, balta gitti, yazık oldu. Bence mükemmel olacak. Mükemmel.
Created with free version for non-commercial use.
Yukarı çıkışımızı da yaptık. Ana. Burası eksik olmuş. Blokumuz var mı? Varmış, tamam. Neden envanterimde bir kova olduğu hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Hiç sormayın. Yorumlarda hiç sormayın. Envanterimde neden boş bir kova olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. En azından bir doldururdum yani. Ana bitti lan bura. Demek altı yapmayacakmışız. <laughs> Bunu öğrendik. üç dört. üç dört. üç dört. üç dört. Yani yeter umarım. Umarım yetsin artık. bir iki üç. bir iki üç. bir iki üç. Evet, bloğumuz kalmadı. Hemen bir iki üç. Evet. Hemen bunları da koyduk mu? Camlarımızı yerleştirelim. Ay, üç, iki tane fazla koydum ya. Neden, neden geliyor bu sakarlık bilmiyorum. Tamamdır. Tam yetti ya. Tam yetti. Tam yetti arkadaşlar. Baltam yok. Baltam yok. Kendim yapabilirim ama yapmıyorum.
Ay bu ne? Ben gidip balta yapacağım bana ne arkadaş. Bu ne böyle acılar çekilir mi ya? Buradan iki tane taş verin. Bu ne? Olmaz böyle. Biliyorsunuz iki tane taş lazım olur. Üç tane taş ama şimdi envanterim.
Created with free version for non-commercial use.
Şunu da alamıyorum bir türlü. Koyduk mu? Bu biraz kötü durdu ama yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar ona lan ben oraya camları koymayı unutmuşum. Demek ki tam yetermiş arkadaşlar. Ben koymayı unutmuşum. Arkadaşlar bu evin çatısı çok uzun sürer. O yüzden size bu evin çatısının yapılımını göstermeyeceğim. Çünkü çok uzun sürer arkadaşlar. Hemen yapayım ben geleyim. Evet arkadaşlar evimiz bitti. Şimdi içine dizayn edeceğim. Aa, bunu neden koydum ki? Evet arkadaşlar şimdi içine dizayn edeceğim. Allah düşüyordum. Zaten düşmem gerek ama en azından suya düşerim. Yani. Ah. Düştük tamam. No sıkıntı. Kapıyı da kapattık. Yattık. Bu evdeki son gecemiz. Sonra yatağımı alıp sandığımızı kırıp gideceğim. Hadi çalışma masasına bak. Hadi hadi. Hadi ayıp olmasın da. Bir şeyi bırakmam lazım. Şu çürük etleri bırak. Neden mi? Çünkü bu yüzden. Ona olmadı mı? Çürük etleri bir daha almamışım. Heh, tamam. Hatta gitmeden her şeyinden yararlanırım ben. Bu lava da alayım.
Created with free version for non-commercial use.
Aha. İyi yaptım bence. İyi. Şimdi ben evime nasıl çıkacağım? Bu, bu da akıl sorusu. Nasıl çıkabilirim? Şuradan çıkabilirim. Bu oyun neden bu kadar kasıyor lan? Hiç böyle yapmazdı. Her neyse. Oh be, evime bakın arkadaşlar. Mükemmel bir ev yaptım. İkinci bölümden böyle güzel ev. Ama bence biraz dar ya. İkinci bölüm madene gideceğim. Üçüncü bölüm belki. Belki şey yapabilirim. Yükseltebilirim arkadaşlar. Buraya sandığımızı da koyduk mu? Buraya da.
Hı. Crafting table, ocaklar. Tamam ya. Yani en fazla birisinin evi böyle olabilir. Daha bir şey beklemeyin yani benden. Çok bir şey beklemeyin. Daha ne yapabilirim ki yani? Çok güzel ev oldu. Ama elmas kaldı. Efendim koyayım. Evin çatısına nasıl çıkacağım işte. Bu da akıl sorusu. Video sonlandıracaktım da. Evin çatısına nasıl çıkacağım, o da akıl sorusu. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandıralım. Zaten evimizde yaptık. Güzel. Hatta durun ya. Bir dakika. Ama malzemem yok, tamam. İkinci bölümde siz bu evi daha güzel bir şekilde görürsünüz. Ama çok böyle bir şeyler yapmam ya. Bir yol falan yaparım. Yanına samanlık falan eklerim öyle. Ya da hadi lan üçüncü bölümde tarla yapacağız hadi.
Created with free version for non-commercial use.
Hadi. Hadi şey o yeni böl yeni bölümde ne yapacağımız belli oldu hadi. Hadi görüşürüz hadi hadi. Hadi. Like atmayı unutma. Yok, like atmayanları böyle yapamıyorum. La yapamıyorum. Böyle tak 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 diye kafasına vururum. Hem de baltayla. Like at. Like at.